Beraber adamları kendimize öldüreceğiz. Adamlar 20 fark yapacak arkadaşlar ve oradan çevirmeye çalışacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Yanımda arkadaşım.
Evet.
Arkadaşlarım var yani kısacası.
Anne bana da Abi ya.
Emre bak videoda altı parmak ayarımı gösteriyorum ama şimdi oynamayacağım.
Ben
Tamam.
tamam kanka. Tamam.
Bak gösteriyorum lan.
Team match, let's go.
Kimi ya.
Emre hadi Emre.
Tamam bekle.
Tamam abi herkes yerine dursun. Kendimizi öldüreceğiz. Gelin abi. 2 numaralı abi. İzin verirsen şey yapacağız da. YouTube'a bir challenge yapacağız da.
Gelsene. Gel gel. Bizim oraya gel.
Kendimizi 20 farklı öldüreceğiz. Sonra adamları alacağız. Lan bu bot. Ana vurmuyorlar. Vurmuyorlar bak.
Hayır hayır vurma vurma.
Vurmuyorlar.
Alo alo.
Selamünaleyküm. YouTube'a video çekiyoruz.
Selamünaleyküm.
Türk müsün?
Selamünaleyküm.
لا
The blue team has scored for the first time!
YouTube'a video çekiyoruz.
No no. Ya abi vurmayın lan.
<laughs>
Cover me!
Ya şaka yaptım şaka yaptım.
Emre.
Reloading!
Neyse arkadaşlar videomuzun konsepti değişti.
Emre.
Direkt arkadaşlar
Target down!
Emre.
fark yapıp adamları alacağız.
Hadi bakayım.
Değil mi beyler?
Bence de.
Adamları 10 farkla yenmeye çalışacağız arkadaşlar.
Enemy down! Expired!
AVM'yi alamıyorum. AVM canım.
Arkadaşlar adamları 10 farkla yenmeye çalışacağız.
Clear!
Oo adam var ya.
Killing spree for the blue team!
Evet arkadaşlar ben şu an çok iyi gidiyorum.
Cover me! Reloading!
Tam iki ve o base'deler, hepsi base'de.
No mercy!
Neyse beyler 10 fark yapalım yeter, tamam mı? Arkadaşlar videomuzun konsepti geçti.
Tamam.
Çok özür dileriz. Abi vurduğu için. O yüzden videomuzun konsepti geçti.
Öbür yaparız. Aa. Abi nasıl yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Cover me!
Hadi bakayım Mert Baba alıyor beni.
Target down!
AVM'nin.
Reloading!
Veliyor, veliyor, veliyor.
Emre. Oğlum ben sana ne diyorum?
Tamam.
Koltuğu oldum arkadaşlar.
Kill!
Ya mermi aldı ya. Harbi mermi aldı.
Bu değil lan. Emre. Hiç baktın mı? Hiçbir videomda sen var mısın?
Bir tane vardı kanka.
No mercy!
Abdullah var.
Timur hiç yoktu.
Kanka
Değil mi?
Ha yok.
Kill Switch var ya.
Down!
Kill Switch var ya.
Aynen yok.
Kill Switch.
Aynen onda varsın.
Bu kanka. Evet.
The blue team is in the lead.
O çocuk var ya bana öyle bir ihanet yaptı ki.
Ne yaptı kanka?
Arkadaşlıktan sildi.
Cover me!
Oğlum o çocuk gıcık Abdullah gıcık ya.
Expired! Reloading!
Kendisi kaybetti ama benim gibi bir çocuğu.
Abdullah
Aynen kanka.
Ve birisi çocuk olmuş.
Beyler beni korumanız lazım.
Emre. Emre.
Ya şarjörü.
Emre.
Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar M24 oynamayacağım.
Şimdi bu ev
M4 yani taarruz.
Mert canıma bak lan.
Oha.
Öldüm oğlum canıma bak ya. Arkadaşlar bu arada Ahmet hesapları Mert ayda 22 nesin ben 8.
Cover me!
Bazen şarjörle sıkamıyorum ya.
No mercy! Reloading!
Niye kanka?
Bilmiyorum.
Dead!
Oğlum benim kaç hasarım var ya?
Beyler 10 farkı yaptık.
Target down!
Mert kaç yaşın var?
Daha doğrusu 12 fark yaptık.
nasıl bir
Oğlum benim 4 yaşım var ya. Mert'in 14 yaşı var.
Abi ya.
Ya abi benim 3 lesim var. Kim çalıyorlar?
Yiyecek misin bana?
Önümde iki adamı çalıyor.
Hemen bunu götür babana ye.
Abi M2 çıkıyor bana vermiyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Beyler tam tamına 10 farkımız var.
Akşam
Herkes bak bak.
dikkat et.
Abi, ben artık şarjör değiştirmeden bıktım.
Evet ya.
Emre. Oy Emre, oy Emre.
Abi canım bir ön.
Şuradan bir AVM çıkmasını bekliyorum ya.
Cover me!
Siz savaşın abi, 10 farkı yaptık. Sen de artık neymiş geldi.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
M249 aldım ve şarjör derdi var.
Dead!
Beyler şarjör derdi varmış. Topuk.
Watch out!
Blue team victory.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10 farklı maçımızı bitiriyoruz. Daha doğrusu bayağı bir farklı bitiriyoruz arkadaşlar. Çok özür dilerim. Adamlar da iyi dayandı. Hep izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Yani videomuzun konsepti değiştiği için özür dilerim. Sizi de heveslendirmiştik. Emre 6x ayrımı da gösterdim kanka. Videoda. Plan 2'ye geç şimdi. Şimdi arkadaşlar bir şey yaptım, bekleyin. Yiğit ne zamandır benim oynamıyor, şimdi istek gönderiyor. Aa Yiğit bir G D G diyor. Şunu yaptım galiba, aynen, okey. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize inşallah görüşürüz.